Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Len tenâlul birra hattâ tunfiqû mimmâ tuhibbûn ve mâ tunfiqû min şeyin fe innallâhe bihi alîm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd bizleri bir kez daha rahmet ve mağfiret mevsimi olan Ramazan'a eriştiren, bizlere orucu farz kılan ve kulluğumuzun idrakine varmamız için fırsatlar sunan Yüce Allah'a salat ve selam da bu ayı nasıl ihya edilmesi gerektiğini öğreterek, yaşayarak öğreten, kulluk yolunda en güzel örneğimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden gidecek olan tüm müminlerin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı sadece aç kalınan bir ay değil. İnsanın maddi, manevi yönleriyle yeniden inşa olduğu bir zaman dilimi. Sadece mideye değil, gözü, kulağı, dili ve kalbi de terbiye eden bir ibadet. Ramazan'ın başından beri bu kısımları bahsetmiştim, anlatmıştım. Bu ayda ibadetler daha bir anlamlı hale geliyordu değil mi? Kalpler yumuşuyor, vicdanlar harekete geçiyordu. Merhamet, şefkat ve paylaşma duygusu en üst seviyeye çıkıyor. Yüce Allah Ramazan'ın bir kulluk şuuru kazandırması için orucun farz kılındığını şöyle anlatıyor bize. Bakara 183'te. <clears throat> Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız, takva sahibi olursunuz dedi Kur'an-ı Kerim bize. Takva sahibi olmak yani Allah'a karşı bilinçli bir kul olmak özetle. Allah'a karşı kulluk bilinci kazanmak. Takva sadece haramlardan sakınmak değil. Kişinin kalbini, sözlerini, davranışlarını da Allah'ın rızasına uygun hale getirmesidir. Şimdi oruç yalnızca aç kalmanın ötesinde dedik ya, nefsi eğiten, malı temizleyen, ruhu aydınlatan, kalbi huzura kavuşturan bir ibadettir aynı zamanda gerekleri yerine getirildiğinde. Toplumda çoğunlukla iyilik dediğimiz zaman maddi unsur akla geliyor değil mi? Sadece maddi boyut, maddiyat dile getiriliyor. Oysa iyilik bu senenin Ramazan teması, Ramazan iyilikti ya ve iyilik haftası olacak nasip olursa inşallah her sene bu zamanlar. İnsanın sahip olduğu her şeyle yapılabileceği geniş bir kapsamlı davranış. Şöyle ki, maddi imkanları olmayan biri de en az servet sahipleri kadar, maddi imkanı çok fazla olan kişiler kadar iyilik yapabilirler. Çünkü iyilik bazen bir yetimi sevindirmek, belki başını okşamak, belki ihtiyacını gidermek, bazen bir hastayı ziyaret etmek, Bazen kalbi kırık birisine güzel bir söz söylemek, gönlünü almak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iyiliğin sadece para vermekle sınırlı olmadığını bize şöyle öğretiyor. Buyuruyor ki her iyilik sadakadır. Peygamber Efendimiz öyle ifade ediyor. Her iyilik sadakadır. Kullu ma'rufin sadaka diye geçir ifadede. Yani eğer bir kişi infak edecek maddi güce sahip değilse tebessüm ederek de bir iyilik yapabiliyor, değil mi? Hatta zor zamanında bir insana moral vererek, kırılmış bir gönlü onararak, birine hayırlı bir işinde destek vererek de yaptığı iyilik sadaka olarak kabul ediliyor. Ne güzel bir dinimiz var. Yaptığımız her makul iş sadaka mahiyetini geçiyor adeta, değil mi? Daha geçen günkü vaazımızda demiştik ya, yoldan taş, cam gibi şeyleri kenara çekmek bile sadakadır. Dinimiz bunu söylüyor bize. İmatatul eza anit tariqi leke sadakatun diye öğretmişti Peygamber Efendimiz. Bunları kenara kaldırıp atmak da ayağınızın kenarıyla yolun dışına itelemek, birilerine zarar vermesin diye, bu da sadakanın bir çeşidi olarak ifade etmiştik. Şimdi özellikle Ramazan aylarında iftar sofralarına misafir davet etmek, darda olan birisine destek vermek, güzel söz söylemek, bu ayın ruhuna uygun olan ailemizle, çevremizle daha fazla ilgilenmek, bu ayın ruhuna uygun olan iyiliklerdendi. Ben başlıklarını kısaca ifade ederek geçeyim ki daha fazla konuya temas edebilelim. Unutmamamız gereken bir şey var. Şimdi birisinin duasının içerisinde yer alıyorsanız şayet, bir insanın duasına vesile olmak, ona hayırlı bir iş kapısı açmak veya onu bir günahtan sakındırmak da büyük bir iyilik. Bir kişinin yapabileceği, potansiyel olarak yapabileceği bir günahtan sakındırmak kişiyi büyük bir iyilik. Sadece belli bir zamanı sıkıştırmaz yalnız dinimiz iyiliği. Ama Ramazan ayında iyilik yapmanın önemi hani bu ayın bereketiyle kat kat artıyor ya. Bu ayda sanki bir kümülatif bir iyilik sezonu gibi. Yani bütün iyilikler, bütün güzellikler bir araya getirilmiş, adeta ortaya çıkmayı bekleyen bir cevher gibi duruyor. Ramazan ayında aşikar oluyor. Rabbim iyiliklerimizi daim eylesin. Sadece oruçla sınırlı, ibadetle sınırlı bir ay değil Ramazan, değil mi? İnsanın kalbini, ahlakını, sosyal ilişkilerini de güzelleştirmesi gereken bir ay. Ramazan'ın bize kazandırması gereken özelliklerdendir bu. İnsanın kalbini, ahlakını ve sosyal ilişkilerini de geliştirmesi gerekiyor. Allah-u Teala <clears throat> bakınız iyiliği hayatın ayrılmaz bir parçası olarak emrediyor ve şöyle buyuruyor. Diyor ki Bakara suresi 43'te Estağfirullah ve aqimus salah ve atu zekah ve verka'u ma'ar raki'in. Namazı dosdoğru kılın. Zekatı verin ve rükû edenlerle beraber rükû edin. Üç temel ibadetten bahsetti ve hepsini birbiriyle ekleyerek bahsetti. Namazı kılın, dosdoğru kılın, rükû edenlerle beraber rükû edin ve Zekatı verin dedi. Yani namaz, zekat, rükû. Bunlar esasen namaz kulun Allah ile olan münasebetini sağlar, bağını güçlendirir. Hem Allah'a karşı kulluğumuzu ifade ederiz, hem de manevi olarak arınırız, temizleniriz. Çünkü namaz inne salate tenha anil fahşai vel münker diyor ya. Namaz her türlü kötülükten alıkoyar diyor ya. Namaz gerekleri yerine getirilerek kılındığında, ibadet bu maksatla, bu ölçüde yapıldığında her türlü kötülükten alıkoyacak bizi. Başka, zekat sadece maddi bir yardım değil. Hani biz işte 5.000 lira zekatım var, zekatımı verdim, borçtan kurtuldum gibi sadece böyle hesap ediyoruz ya. Zekat sadece maddi bir yardım değil esasen. Zekatımızı vereceğiz, borcumuz neyse ödeyeceğiz. Toplumsal dengeyi sağlayan bir ibadet değil mi zekat bu ölçüde? Zenginle fakirin arasında bir köprü mesabesi görecek. Zenginin fakire, fakirin olan, hakkı olan rakamı vererek, bir taraftan bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Fakirin hakkı olan rakamı fakire vererek. Yani esasen mesela ben zekat verecek durumdaysam şayet zekat verdiğim kişiye ayrıca teşekkür etsem yeridir. Anlatabildim değil mi tam olarak? Mesela ben zekat vermekte mükellefim. Şartlarım yerine getiriliyor. Şartlarım tutuyor. Birisine zekat vermişsem o zekat verdiğim kişiye ayrıca teşekkür etsem yanlış bir ifade söylemiş olmam. Çünkü o kişi benim malımın kirinin temizlenmesine vesile oluyor. Benim malımın tertemiz olmasına vesile oluyor. Mevla o kulu vesile kılmış. O kulun rızkını da benim vesilemle mesela rızkını temin etmesini sağlamış. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Mahiyetini iyi anlarsak şayet yaptığımız ibadetlerin sadece yüzeysel değil de derununda, mahiyetinde, muhtevasında bize hangi hasletleri kazandırmayı arzu ettiğini daha iyi idrak edebiliriz. Zekatla arınıyoruz aynı zamanda. Paramızı ödeyerek, borcumuz olan parayı ödeyerek, mükellefi olduğumuz parayı ödeyerek toplumsal dengeyi de sağlıyoruz. Ve buyurdu ki rükû edenlerle beraber siz de rükû edin dedi değil mi ayet-i kerimede? Yani bize dedi ki sadece bireysel bir din yaşamayacaksınız. Sadece ferdi, her şeyden uzak, her şeyden elini eteğini çekmiş, bir kenara çekilmiş bir din yaşamayacaksınız. Rükû edenlerle beraber rükû edin dedi. Yani toplulukla, Müslüman cemaatiyle, cami cemaatiyle beraber hareket etmemiz, toplumun bir ferdi olduğumuzu, sorumluluğumuz olduğunu bize hatırlatarak emir sigasında ifade etti. Buyurdu ki, rükû edenlerle beraber rükû edin. Değerli kardeşlerim, Ramazan namazın, zekatın, toplumsal dayanışmanın zirveye çıktığı bir ay. Hal böyleyken toplumu bütünleştiren, güçlendiren, Müslümanları ortak bir iyilik bilincinde buluşturan bir zaman dilimi her birimiz için. En maddi olarak imkanı olanımız için de, en dar olanımız için de Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor, dikkat edin. Her birimize iyiliğin ölçüsünü tarif ediyor. İyilik sadece nasıl göründüğümüzle alakalı bir durum değil. İnsanın iç dünyasında nasıl bir etki bıraktığıyla belirleniyor. Peygamber Efendimiz bize şöyle öğretiyor. Buyuruyor ki, İyilik nefsi huzura kavuşturan ve kalbi rahatlatan şeydir. Dikkat edin, Peygamber Efendimizin tarifinden bahsediyorum. İyilik nefsi huzura kavuşturan ve kalbi rahatlatan şeydir. Kötülük ise nefse huzursuzluk oluşturan ve göğsü daraltan şeydir. İnsanlar sana fetva verseler bile yanlış olduğunu kalbin hisseder. Yani dedi ki bize, erbabının malumudur, büyüklerimiz daha iyi hatırlarlar. Evvel zamanlarda makamlarda, müftü beylerin makamında şöyle bir yazı yazardı. Büyüklerimiz hatırlayacaklardır Allahu alem. Ne kadar müftüye danışsan da en son vicdanına danış derler, değil mi? Sizin salim olan tertemiz vicdanınız, salim olan Kur'an sünnet çizgisindeki vicdanınız yapılan bir şeyin doğru olup olmadığını, içerisinde yanlış ihtiva ediyor mu, yanlışlık barındırıyor mu sizi uyaracaktır. Sizi içten içe rahatsızlık verecektir. Adeta bir yanlışı barındırıyorsa, Kur'an sünnetin dışında bir şeyse salim, selim vicdan sahibi bir kul bunun rahatsızlığını hissedecektir adeta. Bu yaptığımda bir yanlışlık var. Fıkhi olarak hükmünü bilmese bile eğer içinizde bir darlık hissediyorsanız yapacağınız bir konuyla ilgili bu dikkat etmeniz gerektiğine dair size bir işaret. Dolayısıyla kötülük nefiste huzursuzluk oluşturup göğsü daraltan şey kısmını iyi anlamak gerekiyor. Rabbim göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakmasın. Bu cümleden olarak şimdi günlük hayatta mesela son zamanlarda Ramazan vesilesiyle değişik sorularla muhatap oluyoruz. Değişik sorular geliyor. Esasen bir kısmı sorulan soruların bir kısmı soran kişi tarafından bilinen sorular belki ama içerisinde vicdanında o konuyla ilgili bir rahatsızlık hissetmiş belli ki. Yani işin doğru olmayabileceğini, işin bir yanlışlığı, bir sıkıntısı olabileceğini hissetmiş, soruyor ve hakikaten de sorduğunda fıkhi olarak işte delillerle beraber, dayanaklarla beraber cevabını veriyoruz. Anlattığında o kişi zaten bu cevabı fıkhi delillerini bilmese bile onun yanlış olabileceğini, içerisinde yanlışlıklar barındırdığını biliyor esasen. Biz Kur'an ve sünnet çizgisinden ayrılmadığımız ölçüde Peygamber Efendimizin bize öğrettiği ölçüde elimizden geldiğince en azından hareket etmeye gayret gösterdiğimiz takdirde yanlışlarımızda bile bizi doğruya çıkaracak, yanlışsa uzak tutacak bir içsel ses duyacağız. Bir bizi uyaran, bizi rahatsız eden bir uyarı mekanizmasını hissedeceğiz adeta. Rabbim selim vicdanımızı, sağlam duruşumuzu, sırat-ı müstakimimizi hiçbir zaman bozmasın inşallah. İhdina sırat-ı müstakim diyoruz ya her zaman namazlarımızda, fatihalarımızda. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakimin üzerinde hidayet eyle ya Rabbi, sabit eyle ya Rabbi. Sebbit kalbi ala dinik yani. Ya Rabbi bizim ayaklarımızı dininden, Kur'an ve sünnet çizgisinden kaydırma ya Rabbi. Rabbim ayaklarımızı kaydırmasın. Değerli kardeşlerim, bu bir taraftan iyiliğin insanın içsel bir muhasebesiyle olduğunu da ifade ediyor değil mi? Yani içsel olarak rahatsızlık duyacağız dedik ya, bir davranışın doğru olup olmadığını dışarıdan alacağı onayla belirlemesi gerekmiyor yani. Esasen insanların onaylaması onaylamaması değildi ölçü, değil mi? Neydi ölçü? Allah'ın rızasına uygun olup olmamasıydı. Yani hesap günü kime hesap vereceksek onun rızasını, onun beğenisini kazanmaktı ölçü. Rabbim kendi rızasından başka beğeni derdi taşıttırmasın bize. Kendi beğenisi, kendisi rızası istikametinde hayat yaşayabilmeyi nasip eylesin. Kur'an ve sünnet istikametinden ayaklarımızı ayırmasın inşallah. Değerli kardeşlerim, hani eskilerin sözünü hatırlatmıştık ya, sen iyilik yap denize at, kul bilmezse Halik bilir derlerdi ya eskilerimiz. Esasen asıl muhasebecinin Allah olduğunu hatırlatıyor bir taraftan değil mi? Yani diyor ki büyüklerimiz pek çok hadisi şerifi adeta özümseyerek atasözü haline getirmişler, deyimleştirmişler adeta. Hayatlarında tatbik etmişler bunu. O sözün mahiyeti bize diyor ki sen yaptığın iyiliklerin muhasebesini tutma. Yani Z raporu alacak kişi gibi o yaptığın iyiliklerin muhasebesini tutarak az yaptım, çok yaptım, şuna iyilik yapayım, buna yapmayayım gibi muhasebesini tutma. Sen elinden geldiğince, gücün yettiğince, mal varsa malından yana, değilse tavırlarından yana iyiliğini esirgeme. Kur'an-ı Kerim bize Ali İmran 92'de bize şöyle öğretiyor. Buyuruyor ki, sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Burada sadece maddi olarak demiyor tabii. Sahip olduğunuz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe erişemezsiniz.
Asla ulaşamazsınız. Gerçek iyiliğin fedakarlık gerektirdiğini de öğretiyor bir taraftan. Sahibi olduğumuz, yani artık maldan vermekten ziyade, kerhen iyi davranmaktan ziyade, insanlara iyi görünüyormuş gibi olmaktan ziyade, tavır halinde sözlerimiz, tavırlarımız samimi olarak iyi olsun. İnsanlar beğensinler diye değil de, iyiliği yapmamızın gerekliliğini bilerek, Müslüman kulun iyi davranış sergilemesi gerektiğini bilerek iyiliği esirgememek gerektiğini, mal sahibiysek zekatını vereceğiz, sadakasını, fitresini vereceğiz ya da bir ihtiyacı olana yardım edeceğiz. Elimizdekinin artık olan kısmını, zaten değersiz olan kısmını anlaşılır olsun diye söyleyeyim, mahiyeti itibariyle teşbihte hata olmaz. Mesela bir yardım talebinde bulunuldu diyelim sizden. Denildi ki Allah rızası için bir yardım var. Elimi cebime attığımda en bozuk rakamlardan, en değersiz rakamlardan çıkarıp vermemektir diyor yani bize. Size sevdiğiniz mallardan Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe erişemezsiniz dediği unsur burası. Yani verdiğimiz bize biraz rahatsızlık verecek. Biz verdiğimizi hissedeceğiz. Cebimizdeki bozuklar cebimde şişkinlik yaptı, vereyim de kurtulayım değil de Allah adı anıldı, Allah rızası için denildi. Ben Rahman'ı razı etme derdiyle sevdiklerimden paylaşıyorum. Fazlalıklardan değil de sevdiklerimden paylaşıyorum hissiyatına sahip olabilmek mesele. Samimi olabilmek yani mesele. Samimi olabilmek her anımızda, ihlaslı olabilmek. Elimizden geldiğince Rahman'ın bizi gördüğü bilinciyle, görmüyor, biz gözlerimiz görmüyor Allah'ı. Hadiste öyle diyordu değil mi bize kutsi hadiste? Mel ihsan diye sorulur. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmen denilir. Fe in lem tekun terahu, sen onu görmesen de fe innehu yarake diye devam eder hadiste. Sen görmesen de, şu gözler görmese de o her anını, her halini, her durumunu, her hissiyatını görmekte ve haberdar olmakta. Allah'ın senin halinden gafil olmadığını bilmen gerekir diye ifade eder. Çünkü fe in lem tekun terahu, sen onu görmesen de o gerçek manada görmekte seni. Değerli kardeşlerim, iyilik sadece Ramazan'a mahsus bir ibadet değil dedik. Hayatın her anında uygulanacak ama Ramazan mahiyeti itibariyle, muhtevası itibariyle iyiliği en çok yapmaya çalıştığımız, iyilik yarışına girdiğimiz adeta ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takvada yarışın, yardımlaşın, dayanışma içerisinde olun diyor ya bize ayet-i kerime. Ve teavenu alel birri ve takva la teavenu alel ismi vel udvan. Günahta, düşmanlıkta, yanlış işlerde birbirinize destek olmayın. Birbirinize bu yönde İtici güç olmayın, yanlışa sevk ettirmeyin. Eğer ki bir kötülük görmüşseniz iyiliğin mefhumu muhalifi kötülüktür ya. Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedihi. Eğer birisi bir kötülük görmüşse onu eliyle düzeltsin der dinimiz. Fe in lem yestati', eğer buna gücü yetmiyorsa fe bilisanihi, diliyle söylesin. Güzelliği diliyle anlatsın. İyiliğe dili vesile olsun. Bugün bizim konuşma organımız olan dilimiz yarın prangaya vurulduğunda bu et parçasına verilen emir ele, ayağa, göze, kulağa verilecek konuşma yetkisi. O dile geldiği zaman Rabbim azalarımızı hakkımızda şikayetçi eylemesin, şahit eylesin inşallah. Devam ediyor, buyuruyor ki hani bir kötülük gördüğünüzde elinizle düzeltin, gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin, söyleyin, uyarın, işin doğrusunu anlatın insanlara. Fe illem yesteti', eğer buna da gücünüz yetmiyorsa fe bi kalbihi ve zâlike ed'aful iman diyor Peygamber Efendimiz. Kalbinizle o durumdan rahatsız olun. Kötülüğün kendisinden rahatsız olun, kalben sıkıntısını hissedin. Bir şeyde gücünüz yetmiyorsa, eğer engel olamıyorsanız bile o ortamda bulunmayın. Hani dedik ya geçen gün, her neresi orada ölmek istemiyorsanız şayet orada olmayın, oraya gitmeyin. Ölmek istemediğiniz yerde olmayın. Her neresi o halinizle Allah'ın huzuruna çıkacak durumda değilseniz, o yüzden diyoruz ya Rabbi son anımızı en hayırlı anımız eyle. Her neresi o anınız, o yaptığınız iş, o meşgaleniz sizi Allah'ın huzuruna çıktığınızda mahcup edecek şeyse şayet yapmayın o işi. Söylediğiniz hayır olsun, güzellik olsun, iyilik olsun. Kötü namına dilimizden kelimeler serdedilmesin. Eğer konuşmalarımızda fayda olmayacaksa şayet, kılleti taam, kılleti kelam, kılleti menam ölçüsü var değil mi? Ramazan bunun öğrenme okulu aynı zamanda. Az yemenin, az konuşmanın, az uyumanın okulu bize aynı zamanda öğretiyor değil mi? Fazlalıklardan arınmak sadece mideyi aç bırakmak değil. Bütünüyle bir check-up mevsimi adeta, bir arınma mevsimi, kendimizi bir format atma mevsimi kendimize, yenilenme, tazelenme mevsimi ya, bu sadece midenin ağzına kelepçe vurmakla olmaz. Dilimizle, gözümüzle, sözümüzle, her halimizle. Özetle halimiz, kalimiz özdeşleşmiş olacak. Neyse ona varacak neticesi. Ok gibi dosdoğru olmak diyoruz ya. Kul amentu billah sümmestagim. Allah'a inandım de, sonra da dosdoğru ol ölçüsü var ya. Rabbim sırat-ı müstakiminden ayırmasın. İyilik üzere ayaklarımızı sabit kadem eylesin. Yarattığı gaye üzere yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Neticesinde <clears throat> Reyyan cennetini hak etmiş olarak cemalini müşahede edecek imkanı bizlere nasip eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ila nihaiye gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmemizi nasip eylesin. Ne için yaratmışsa onun için yaşamayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.